Toplumsal Özgürlük Partisi Samandağ Letonya Restaurant'ta bir dayanışma kahvaltısı gerçekleştirdi. Dayanışma etkinliğine Dem Parti Mersin Milletvekili Perihan Koca, Samandağ Belediye Başkanı Emrah Karaçay ve çok sayıda kişi katıldı.
Karşısında bu memleketin esas sahibi sandığını tamamen mücadeledir. Dünyanın gözleri önünde bir savaş suçu işleniyor. Aleviler katlediliyor. Alevi kadınlar, Arap Alevi kadınlar daha evvel Yezidi kadınlara yapıldığı gibi köleleştiriliyorlar. Kaçırılıyorlar. Tacize, tecavüze, istismara uğruyorlar. Her bir tarafımızdan kuşatma altındayız değerli arkadaşlar. Her bir tarafımızdan işgal altındayız. Bize sadece çıplak devlet şiddetini vaat eden, bize sadece faşizmi vaat eden bir iktidar var ve sarayda oturuyorlar.
Her geçen gün biraz daha yoksullaşan halklar kendi özlük haklarını koruyabilmek için alanlarda, meydanlarda direnişi büyütmeye çalışıyor. Fakat devlet, iktidar tüm bu saldırıları halkın birlik ve dayanışmasını engellemek için ardı sıra peşi sıra sürdürmeye devam ediyor.
Tapulumalarımızdan elinizi, lütfen elinizi çekin. Topraklarımızı asla terk etmeyeceğiz. Bu süreçte her zaman bizimle olan Toplumsal Özgürlük Partisi'ne ve bütün kurumlara teşekkür ederiz. Hepinize hoş geldiniz. Teşekkür ederim.